Ulaşım esasında bu pandemi döneminde en çok yara alan ve ulaşımla iştigal eden esnafımızın en çok zarar ettiği günlerdi bu pandemi günleri. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak iki yüz on iki taksicimizin Şile, Silivri, Çatalca'daki taksimizi, kırmızı taksiyi sarıya çevirdik, bir problemi çözdük. Halk otobüsü problemini çözdük, tek tip taşımacılığa geçtik, kilometre bazlı. Ama unuttuğumuz bir konu var, minibüsçüler arkadaşlar. Bakın, özellikle yine taşrada minibüsçü esnafının durumu çok zor. Kontak kapatma noktasına geldi. Silivri'ye Gümüşyaka'nın, Çanta'nın, Danamandıra'nın uzaklığı otuz kilometrenin üzerinde. otuz kilometre ileriden ayakta yolcu almayan bir minibüsün geldiğini düşünün. Bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin oralara İ E T T seferleri var. Bundan rahatsız değiliz. Bakın üç yetmiş beş liraya gidiyor İ E T T o köylere. Tabii ki ucuza taşıyacağız vatandaşlarımızı ama minibüs tarifesi yedi lira. Peki minibüsçü esnafı nasıl ayakta duracak? Onun için ben bu saatten sonra ne otobüsçüyüm ne taksici. Ben bu saatten sonra minibüsçüyüm arkadaşlar. Minibüsçülerin problemleri çözülene kadar bu ulaşım paydaşı olan minibüsçülere İstanbul Büyükşehir bünyesinde bir çözüm bulunana kadar da minibüsçülerin haklarını, hukuklarını buradan savunmaya devam edeceğim.